Merhaba, Galatasaray taraftarları. Takımımızın tüm güncellemelerini getirmek için buradayız. Ancak başlamadan önce, kanala abone olmayı ve destek için beğeni bırakmayı unutmayın, böylece kalbimizi kucaklayan her yeni gelişmeyi yakından takip edebilirsiniz. Galatasaray, Victor Osimhen'in tedavisinin ardından günün devamında salonda fizyoterapist eşliğinde özel çalışma yaptığını açıkladı. Sarı Kırmızılı Kulüp, Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Gençler Birliği ile oynanacak kritik karşılaşma öncesi takımın hazırlıklarını Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde sürdürdüğünü duyurdu. Kulübün paylaşımına göre antrenman, dinamik ısınma ile başladı, ardından iki gruba ayrılan oyuncularla sekize iki pas çalışmaları gerçekleştirildi. Teknik direktör Okan Buruk'un yönetiminde idman, taktik ağırlıklı bölümle tamamlandı. Kaan Ayhan'ın addüktör kas grubunda, Berkan Kutlu'nun ise alt adale bölgesinde ikinci derece zorlanma nedeniyle günü tedaviyle geçirdiği belirtildi. Yunus Akgün'ün hem salonda hem sahada adaptasyon çalışmalarına devam ettiği ifade edilirken, taraftarın en çok merak ettiği isimlerden Victor Osimhen'in tedavisinin ardından salonda fizyoterapist eşliğinde bireysel olarak çalıştığı kaydedildi. Tüm gözler şimdi, bu önemli maç öncesi son antrenmanlardan gelecek yeni haberlerde olacak. Ya bir sabah uyandığınızda, Galatasaray'ın resmi hesabından şu bildirimi görseniz, hoş geldin Lionel Messi. İşte son günlerde kulislerde dolaşan iddialar, tam da bu hayali gerçeğe yaklaştıracak türden. Arjantinli süperstarın kariyerinin son bölümünde Avrupa'ya kısa bir dönüş yapabileceği konuşulurken, Sarı Kırmızılıların adının bu senaryoda geçmesi, taraftarın hayal gücünü iyice ateşledi. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta yüz binlerce telefon ışığının altında Messi'nin on numarayla sahaya çıkma ihtimali bile, sosyal medyada, rüya mı, yoksa bir şeyler gerçekten mi oluyor, sorusunu gündeme taşıdı. Galatasaray cephesi resmi bir açıklama yapmazken, yüksek profil bir yıldız arayışı ve kulübün son yıllardaki iddialı hamleleri, söylentilerin daha da büyümesine neden oluyor. Messi gibi bir ismin olası gelişi, yalnızca Süper Lig'in değil, tüm Avrupa futbolunun dengesini değiştirebilecek bir hareket olarak yorumlanıyor, forması satıştan yayın gelirine, tribün atmosferinden genç oyuncuların gelişimine kadar her alanda çarpan etkisi yaratabilecek bir transfer. Şimdi herkesin aklındaki soru aynı, bu sadece güzel bir sosyal medya fantezisi olarak mı kalacak, yoksa Messi Galatasaray'da cümlesini gerçekten bir gün manşetlerde görecek miyiz? Son cevabı alana kadar, bu ihtimal bile sarı kırmızılı taraftarı ekrana kilitlemeye yetiyor. Olası transfer senaryosunda en dikkat çeken detaylardan biri ise Lionel Messi'nin, Galatasaray'ı güçlendirmek için teknik direktör Okan Buruk'un bizzat öncelikli tercihi olarak konuşulması. Çünkü Messi sadece golleri ve asistleriyle değil, oyun zekası, dar alanda çözümler üretme becerisi, duran toplardaki ustalığı ve maçın kaderini tek bir dokunuşla değiştirebilme kalitesiyle tanınıyor.
Sahada boş alanı koklayan, pas istasyonlarını anında gören ve etrafındaki oyuncuların performansını yukarı çeken bir lider profili çiziyor. Okan Buruk'un, baskılı ve hücum odaklı oyun sisteminde Messi'yi merkezde konumlandırma fikri, hem taktik çeşitlilik hem de mental seviye açısından Galatasaray'ı bambaşka bir noktaya taşıyabilecek bir hamle olarak görülüyor. Devam etmeden önce, Galatasaray'a en dikkatli kanalda beğenmeyi ve abone olmayı unutma, böylece yenilikleri kaçırmazsın, tamam mı? Devam edelim. Şimdi top biraz da sizde, Galatasaraylılar, Lionel Messi'nin adını gerçekten Galatasaray'la yan yana duymak size nasıl hissettiriyor? Bu transferin gerçekleşme ihtimalini düşündüğünüzde, aklınızdan ilk geçen şey imkansız mı oluyor, yoksa içinizden bir ses neden olmasın mı diyor? Rams Park'ta elli binden fazla kişinin Messi, Messi diye bağırdığı bir geceyi hayal ettiğinizde tüyleriniz diken diken oluyor mu? Yoksa bu kadar büyük bir ismin gelmesi, sizce kulübün dengesini de zorlayacak, riskli ama bir o kadar da büyüleyici bir adım mı olur? Messi'nin performansı konusunda beklentiniz ne olurdu? Sizce otuz yedi otuz sekiz yaşındaki bir Messi, Süper Lig'de hala maçların kaderini tek başına değiştirebilecek güçte mi olur, yoksa daha çok oyun kuran, etrafındaki genç yıldızları parlatan bir beyin rolünde mi görürsünüz onu? Her duran topun başına geçtiğinde kaleye bakıp, bu sefer de girer, diye umutlanır mısınız? Yoksa tempolu lig maratonunda onu daha kontrollü kullanmak gerektiğini, her maça ilk on bir başlamaması gerektiğini düşünür müsünüz? Bir de işin psikolojik ve tribün tarafı var. Messi gibi bir dünya yıldızının soyunma odasında olması, sizce diğer oyuncuların seviyesini ne kadar yukarı çeker? Genç futbolcuların onunla aynı antrenmanda, aynı sahada yer alması, Galatasaray'ın geleceği için nasıl bir yatırım olur? Sizce bu transfer, sadece saha içini değil, kulübün marka değerini, Avrupa'daki algısını, hatta rakiplerin gözündeki korku seviyesini bile değiştirecek bir hamle olmaz mı? Messi'li Galatasaray cümlesi, size Şampiyonlar Ligi geceleri için bambaşka hayaller kurduruyor mu? Son olarak, dürüst olun, eğer yarın sabah uyandığınızda Messi'nin imza töreni resmen açıklansa, siz bu transferi, rüyanın gerçeğe dönüşmüş hali olarak mı görürsünüz, yoksa harika ama çok geç kalmış bir adım diye mi yorumlarsınız? Ondan yirmi gol, yirmi asistlik bir sezon mu beklersiniz, yoksa en çok kritik anlarda ortaya çıkmasını, büyük maçlarda fark yaratmasını mı istersiniz? Yorumlarınızı düşünmeden, içtenlikle verin. Messi, gerçekten Galatasaray'a gelse, bu hikayenin sonu sizce efsane mi yazılır, yoksa sadece keşke prime döneminde gelseydi diye anlatılan bir anı olarak mı kalır? Her gün Galatasaray'dan taze haberler. Kanala abone ol ve devam etmemiz için bir beğeni bırak. Haberler hakkındaki düşüncelerini yorumlara yaz, bu Galatasaray için çok güzel. Bir sonraki videoya kadar.